Değerli dostlar, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Nasip olursa bu Kurban Bayramı'nda dünyanın en fakir ülkelerinden Afrika Çad'da olacağım. Sizlerin selamını, kurban bağışlarını ve her türlü iyiliklerinizi Afrika'daki mazlum kardeşlerimize ulaştıracağım. Türkiye ve Çad arasında derin tarihi ve kültürel bağlarımız var. Bu bağları daha da güçlendirmek ve mazlumlara bayram sevinci yaşatmak için Afrika'da kurban projemizin yanında başka güzelliklerimiz de olacak. yüz ailenin istifade edeceği tarım projesini hayata geçiriyoruz. Engelliler için öncelikle eğitim kursu, akabinde istihdam ve projenin sonunda da hayatlarını kolaylaştırmak adına onlara engelli aracı takdim edeceğiz. Çocuklarımız için sünnet projemiz olacak. Kur'an kurslarında okuyan öğrenciler için Kur'an-ı Kerim hediyemiz olacak. Su kuyusu projemiz devam ediyor. Süt keçisi projesiyle Afrika'daki fakir ailelere gelir temini sağlıyoruz. Kurban bağışınız ve her türlü iyilikleriniz için yedi basak nokta org nokta tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sizleri sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum. İyilikle geçen bir bayram diliyorum.